Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl Scratch hacklenir göstereceğim. Öncelikle yeşil bayrak bloğunu sürüklüyoruz. Ardından dosyayı bilgisayarımıza kaydediyoruz. Bunu Notepad'ın açıyoruz ve zip dosyası olarak farklı kaydediyoruz. Yenileyip içinden JSON dosyasını açıyoruz. Buradan bul deyip event yazıyoruz. Burayı silip hack yazıyoruz. Ardından kaydedip zip dosyasını Notepad'ın açıyoruz. Tekrar farklı kaydedip bu sefer S B üç yapıyoruz. Bu dosyayı Scratch'ten açıyoruz ve bu kadar. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın, yoksa hacklenmiş blok blok sizi hackler.